Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere bugün yine çok güzel bir model anlatım yapım aşamasını anlatacağım. Modelim 3 ve katlarından oluşuyor. Ben şöyle 3 numara bir şişle, yani 2 şişle daha doğrusu, şöyle çok güzel bir petrol rengi ipimle model anlatımı yapacağım. 3 ve katlara birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Modelim çok güzel. Hırkalara yakışır, bebek örgülerine çok yakışır. Güzel güzel bir model arkadaşlar. Eğer sizler de hazırsanız ben ilmeklerimi atarak hemen modelimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle ilmeklerimi şişime atıyorum. Ben model anlatımı yapacağım için anlatımı yetecek kadar ilmek atacağım arkadaşlar. Şöyle 12 tane ilmek atarsam 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek modelimin anlatımına yetecektir. Hemen şöyle bir sıra ilk ilmeğimi de örüyorum. Birinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Sadece bir zemin hazırlığı olarak yapıyorum bunu. Evet, şimdi kenar ilmeğimi aldım. Tekrar bir sıra daha düz örüyorum. Sonra modelimin yapım aşamasına geçeceğim. Modelimi koyacağım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. İpi kendime doğru alıyorum. Bir tane ters, ip arkada, iki tane düz. İp tekrar benden yana, bir ters, iki tane düz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Bir ters, iki tane düz. Bir tane ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde yapacağımız işlem ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Yani iki ters bir düz olmuş oluyor arka yüzünde. İki tane ters, bir tane düz.
Evet, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters olan ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya attım. Bakın şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Şu iki düz ilmeğimin şu ara boşluğuna giriyorum. Yani ikisinin şu araya değil bir alt boşluğuna girerek bir ilmek çıkarıyorum. Sonra bu iki düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden yana, bir tane ters, ip tekrar arkada. Yine aynı şekilde şu iki ilmeğin ara boşluğu değil bir alt boşluğuna batıyoruz. Bir ilmek çıkarıyorum. Sonra ilk aradaki iki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İp benden yana, bir ters, ip arkada. Tekrar aynı şekilde bakın arkadaşlar, bir alt boşluğu, sonra iki düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden aldım. Bir tane ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim düz, onu düz olarak örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Burada şimdi 3 tane ilmeğimiz var. Şişimi arkadan şu iki ilmeğin arasından girerek arkadan bakın şöyle bu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde bakın uzattım biraz. Sonra bu iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu tek olan şu ilmeği bunu örmeden şişimize alıyoruz. İpi arkaya attım. Arada bir düz ilmeğimiz var. Düz örüyoruz. İp yine benden yana. 3 ilmeğin ilk ikisinin şu arkadan ara boşluğuna girerek bakın şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Sonra sıradaki iki ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeği örmeden şişime alıyorum. İp arkada. Arada düz ilmeğim var. Onu düz örüyorum. İpi yine kendimden yana aldım. Tekrar şu iki ilmeğin bakın 1 2 buradan değil şöyle arkadan bir kere bir ilmek çıkardım. Sonra iki ters ilmeğimizi ters olarak ördük. Üçüncü ilmeği örmeden şişimize aldık. İp arkada, bir tane düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum.
Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpi aldım kendimden yana. Bir tane ters, ip arkada. Bakın gelirken örmediğimiz ilmeğimiz, onu bu şekilde düzeltiyoruz. Bu ilmekle şu ilmeği beraber, şu iki ilmeği bakın beraber örüyoruz. Burada da şimdi iki tane var. Bunu da ters yüzünden girerek örüyoruz. İp benden yana, bir ters. İpi attım arkaya. Bu ilmeği düzelterek örüyoruz. İkisini bir ördüm. Şu iki ilmeği de bakın 1 2, bunları da ters yüzünden girerek örüyoruz. İpi yine aldım kendime. Bir ters, ip arkada. Şu ilmeği hep düzeltmemiz gerekiyor sevgili hanımlar. Kıvrılırsa güzel durmaz. Şöyle ikisini bir ördüm. Bu ikisini de ters yüzünden girerek ördüm. İpi aldım kendime doğru. Bir ters ilmeğim, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın modelimizi bir kere kurduk. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde bir düz, iki tersimiz var. Modeli ikinci kez kuracağız şimdi arkadaşlar. Ön yüzüne gelince modeli ikinci kez kuracağız. İki ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüzü ve modelimin ön yüzü. Şimdi ikinci kez kuruyoruz modeli. Kenar ilmeğimi aldım. Ters olan ilmeğimi ters örüyorum. İpi attım arkaya. Bakın yine 1, 2, şu ikinci ilmeğin ara boşluğuna değil bir alt boşluğuna girip şöyle bir ilmek çıkardık. Sonra iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters örüyorum. İp arkada. Yine iki ilmeği atladım. Bir alt boşluğuna girerek, ara boşluğu değil bir alt boşluğuna yine bir ilmek çıkardım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi yine kendimden yana aldım. Bir ters, bir alt boşluğuna iki ilmekten sonra Ve iki düz ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden yana aldım. Bir ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modeli ikinci kez kuruyoruz. Birinci sırası. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim düz, onu düz olarak örüyorum. İpi aldım kendimden yana. Bakın 3 tane ilmeğimiz var. Arkadan şöyle ikinci ilmeğimi 2 ile 3'ün arasına girip şöyle bir ilmek çıkarıyoruz. Sonra sıradaki iki ters ilmeğimizi ters örüyoruz. Üçüncü ilmeği örmeden şişimi aldım. İp arkada, bir tane düz. İp yine benden yana. Yine şöyle bakın şu arkadan 2 ile 3'ün arasından bir tane ilmek, sonra iki ters ilmeği ters ördüm. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin arasından girdim, arka yüzünden bir ilmek çıkardım. Sonra iki ilmeği ters ördüm. Üçüncü ilmeği örmüyorum. İp arkada, bir tane düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ters örüyorum. İp arkada. Yine burada ilmeğimi düzelterek şişime alıyorum. Şu iki ilmeği, bakın bu ikisini düz örüyorum. Yani bir örüyorum. Sonra şu iki ilmeği de ters yüzünden girerek örüyorum. İpi aldım kendime yana. Bir ters, ip arkada. Yine ilmeği düzelterek alıyorum. İkisini bir, bu ikisini de ters yüzünden bir örüyorum. İpi aldım kendime yana. Bir ters, ip arkada. Şöyle ilmekleri düzelterek örersek daha uygun düşecektir. İlmeklerimiz düzgün duracaktır. Bu ikisini de ters yüzünden örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Bir ters, kenar ilmeğimi de ters ördüm. İkinci kez kurmuş olduk modelimizi. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters. İki tane kenar ilmeğinden sonraki ilmeğim düz. Ondan sonra iki tane ters. İpi arkaya attım. Bir düz ve iki ters. Bir düz, 2 ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar. Bakın modelimin arka yüzü ve ön yüzü. Evet hanımlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'inörgüdunyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu model anlatımım yeterli gelmiştir umarım. Gayet hoş ve şık duran bir model ve çok kolay. Ben bir de sizler için kamera arkasında şöyle güzel açık bir kahverengi ipimle güzel bir parça ördüm. Bu şekilde bakın, burası modelimin ön yüzü. Şurası da arka yüzü. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.